Nagihan Karadere'nin Survivor macerası sadece bir sporcunun hızını ve gücünü değil, aynı zamanda bir insanın sınırları zorlandığında ortaya çıkan patlamaya hazır duygusal volkanını da temsil eder. Onun adaya ayak bastığı ilk anlardan itibaren hissettirdiği o yoğun rekabet duygusu zamanla sadece parkurda değil, konsey sıralarında ve baraka sohbetlerinde de keskin bir kılıca dönüştü. İlk sezonu olan 2016 yılında henüz Survivor izleyicisi onun bu denli yüksek bir tansiyona sahip olduğunu bilmezken o kendine has üslubu ve ben bir milli sporcuyum vurgusuyla otoritesini kurmaya çalışıyordu. O dönemdeki kavgaları daha çok performans odaklıydı. Kaybedilen bir oyunun ardından takım arkadaşlarının yetersizliğini onların yüzüne bir tokat gibi çarpması Türk televizyon tarihinin en ikonik anlarını yarattı. Yunus Günçe ile yaşadığı o bitmek bilmeyen diyaloglar aslında Nagihan'ın entelektüel yaklaşımlara karşı olan sabırsızlığının ve tamamen fiziksel üstünlüğe dayalı bir dünya görüşünün çatışmasıydı. O Survivor'ı bir felsefe alanı değil, bir savaş meydanı olarak görüyordu. Yıllar geçtikçe Nagihan'ın kavgacı kimliği evrildi ancak şiddeti hiç azalmadı. 2018 yılında All Star konseptiyle geri döndüğünde bu kez karşısında kendi sikletinde rakipler buldu. Merve Aydın ile olan o ezeli rekabeti aslında iki alfa kadının aynı ormanda barınamama hikayesiydi. Aralarındaki gerginlik sadece saniyelerle ölçülen yarışlar değil, her kelimenin altında yatan en iyi benim iddiasıydı. Nagihan bir tartışmaya girdiğinde sadece o anı savunmaz. Geçmişteki tüm başarılarını, döktüğü alın terini ve sakatlıklarını bir zırh gibi kuşanarak rakibinin üzerine yürür. Onun kavgalarını izlerken aslında bir hayatta kalma mekanizmasının en hırçın halini görürüz. Ses tonunun yükselmesi, jest ve mimiklerinin sertleşmesi sadece bir öfke patlaması değil, adada varlığını koruma çabasıdır. Nagihan'ın en büyük depremleri 2022 ve 2024 sezonlarında yaşandı. Özellikle 2022 All Star'da Nisa Bölükbaşı ile yaşadığı o meşhur doping tartışması Nagihan'ın sadece karakterine değil, tüm hayatını adadığı sporculuk kariyerine bir saldırı olarak algılandı. O anlardaki öfkesi Survivor sınırlarını aşan bir haysiyet mücadelesine dönüştü. Gözyaşları içinde hakkını araması, ardından konseyde Acun Ilıcalı ile olan restleşmeleri onun ne kadar kontrol edilemez bir figür olduğunu kanıtladı. Nagihan için kavgada durdurak yoktur. O haklı olduğuna inandığı an dünyayı karşısına alabilecek bir enerjiye bürünür. Bu durum onu zaman zaman haksız duruma düşürse de samimiyetinden ve filtresiz oluşundan hiçbir zaman ödün vermedi. 2024 yılında ise bu tansiyon fiziksel müdahalelerin eşiğine, hatta ötesine geçti. Sahra ile olan o kapalı kapılar ardındaki büyük kriz Survivor tarihinin belki de en gizemli ve ağır tartışmalarından biriydi. Sözlerin bittiği, hakaretlerin havada uçuştuğu ve sinir sistemlerinin iflas ettiği o anlar Nagihan'ın adadaki yenilmez ve yıkılmaz imajının hem zirvesi hem de en kırılgan noktasıydı. O sadece bir yarışmacı değil, adanın iklimini belirleyen bir doğa olayı gibiydi. Nagihan Karadere ismi Survivor ile o kadar özdeşleşmiştir ki onsuz bir All Star düşünmek, kavgasız bir fırtına beklemek kadar imkansızdır. O parkurun tozunu attırdığı kadar konsey masalarını da sarsmaya devam edecek ve her yeni sezonda geçmişteki kavgalarını birer madalya gibi boynunda taşıyarak yeni rakiplerinin karşısına dikilecektir. Onun hikayesi bitmek bilmeyen bir irade ve asla boyun eğmeyen bir karakterin adanın acımasız koşullarında nasıl bir efsaneye dönüştüğünün hikayesidir. Nagihan için Survivor bir oyun değil, ömrünün her saniyesinde devam eden bir hayatta kalma ve kendini ispat etme savaşıdır. Nagihan Karadere'nin Survivor tarihindeki izleri sadece kum pistlerde bıraktığı ayak izlerinden ibaret değildir. O, adanın huzurunu bir anda fırtınaya çevirebilen, sessizliği en gürültülü çığlıklarla bölen bir irade beyanıdır. 2024 All Star sezonunda Aleyna Kalaycıoğlu ile yaşadığı o meşhur fiziksel temas ve sonrasındaki konsey baskını Nagihan'ın içindeki dizginlenemez gücün en somut dışavurumu oldu. Acun Ilıcalı'nın sabrının taştığı, sandalyelerin devrildiği o anlarda Nagihan sadece bir yarışmacı değil, sistemin sınırlarını zorlayan bir fenomen haline gelmişti. Onun kavgası hiçbir zaman yüzeysel bir ağız dalaşı değildir. O her tartışmaya tüm geçmişini, kazandığı madalyaları, sakat dizlerini ve uykusuz gecelerini katar. Aleyna'ya karşı sergilediği o itme hareketi aslında haftalarca biriken hayal kırıklığının, nankörlük olarak nitelediği davranışlara karşı duyduğu derin öfkenin patlamasıydı. Nagihan için sadakat her şeydir ve bu sadakatin bozulduğunu hissettiği an karşısındaki kim olursa olsun onun için bir hedeftir. O gece konseyde yaşananlar televizyon tarihine sadece bir kavga olarak değil, bir insanın sinir sisteminin iflas edişinin belgeseli olarak geçti. Yarışma ilerledikçe Nagihan'ın düşman listesi kadar dostlukları da sınavdan geçti. Sercan Yıldırım ile yaşadığı o yüksek gerilimli anlar aslında bir zamanlar omuz omuza savaşan iki dev ismin birbirini nasıl tükettiğinin kanıtıydı. Nagihan'ın kavgada kullandığı dil rakibini sadece o anki konuda değil, karakterinin en zayıf noktasından vurmaya odaklıdır. Sarı çıyan yakıştırmalarından müptezel ithamlarına kadar uzanan o geniş ve sert kelime dağarcığı adadaki psikolojik üstünlüğü ele geçirmek için kullandığı en keskin silahtır. O, kelimeleri birer mermi gibi kullanırken karşı tarafın savunma yapmasına pek fırsat tanımaz. 2026 yılına gelindiğinde ise Nagihan'ın bu hırçınlığı yeni nesil yarışmacılarla olan çatışmasında daha da belirginleşti. Serenay ile yaşadığı o kol yırtın polemiği Nagihan'ın vücudunu bir kutsal emanet gibi gördüğünü ve ona gelecek en ufak fiziksel zararın savaş sebebi sayılacağını bir kez daha gösterdi. Serenay'ın üzerine yürürken gözlerindeki o kararlılık, ben buranın eskisiyim ve kuralları ben koyarım demenin bir başka yoluydu.
Nagihan'ın kavgaları aslında derin bir yalnızlığın da tezahürüdür. Çoğu zaman kendi takım arkadaşlarıyla bile ters düşmesi onun mükemmeliyetçi yapısından ve kimseye tam anlamıyla güvenememesinden kaynaklanır. Merve Aydın ile olan yıllara sari çekişmesi iki kraliçenin tek bir taht için verdiği amansız mücadeledir. 2018'de başlayan bu soğuk savaş 2022'de açık bir çatışmaya dönüşmüş ve Survivor tarihinin en kaliteli ama bir o kadar da gergin rekabetlerinden birini doğurmuştur. Nagihan, Merve'nin stratejik hamlelerini sinsi bulurken Merve de Nagihan'ın fevriliğini kontrolsüzlük olarak niteledi. Bu iki dev ismin her tartışması aslında Survivor'ın özündeki kim daha güçlü sorusuna verilen farklı cevaplardı. Nagihan gücün saf öfkede ve dürüstlükte, kendi deyimiyle filtresizlikte olduğuna inanırken rakipleri onu hep bu noktadan vurmaya çalıştı. Ancak o her seferinde küllerinden doğmayı bildi. Sakatlandığında bile kavgadan geri durmadı. Sekmeye başladığında bile dilinin keskinliğini kaybetmedi. Sahra Işık ile yaşadığı ve ekranlara yansımayan o büyük kriz ise Nagihan kronolojisinin en karanlık sayfasıdır. Özel hayatın dokunulmazlığına yapılan bir saldırı olarak nitelendirdiği o olayda Nagihan'ın bir anne ve bir kadın olarak takındığı tavır onun yarışmacı kimliğinin ötesindeki insani hassasiyetlerini ortaya çıkardı. O gün adada yaşananlar sadece bir oyun stresi değil, bir insanın damarına basıldığında neler yapabileceğinin en uç örneğiydi. Nagihan o kavgadan sonra günlerce kendine gelememiş ancak her zamanki gibi yine parkura çıkıp en hızlı süreyi yaparak "Ben buradayım" mesajını vermiştir.